Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Matematik dersimizde bugün sıvı ölçme ile ilgili konu değerlendirme problemlerini çözüyorduk. on bir tanesini çözdük. on ikinci sorumuzda kalmıştık. on ikinci sorumuza bakalım. İçerisinde yirmi litre su bulunan bir kaptan üç kez bir litrelik, beş kez yarım litrelik, on kez çeyrek litrelik su alınıyor. Kapta kaç litre su kalmıştır? Kalan su miktarı soruluyor. Verilen ipuçlarını kullanarak alınan su miktarlarını bulalım. üç kez bir litrelik su alınmış. üç tane bir litre kaç litre yapar? üç tane bir litre. üç kere bir. Önce üç litre alınmış. Daha sonra beş kez yarım litrelik su alınmış. beş tane yarım litre kaç yarım litre yapar? Ya da kaç litre yapar arkadaşlar? beş tane şöyle Y nokta litre diyeyim. beş tane yarım litre alınmış. Bunu tam e, litreye çeviremiyoruz. Buçuklu çıkıyor. Çünkü beş tane yarım litre iki buçuk litre falan yapıyor. Yani iki litre yarım litre, bir tane tam iki litre bir de yarım litre yapıyor. Bir de ne alınmış? on tane çeyrek litre alınmış. Bu çeyrek litreyi de ifade edelim, yazalım. on tane de çeyrek litre alınmış. on Ç nokta litre diyeyim. Çeyrek litre. Çeyrek litreyi de e, tam şekilde tam litreye çeviremiyorum. Çünkü her e, dört çeyrek litre bir litre yapıyor. Dörder dörder saydığım zaman dört, sekiz, sekiz tane çeyrek litre iki litre yapıyor. Geri kalan o on litrenin iki litresini sekiz litre, sekiz tane çeyrek litresini iki litre olarak ayırdıktan sonra geriye kalan o iki tane çeyrek litre tam litre olarak ifade edilemiyor. Dolayısıyla şöyle bir yöntem izleyeceğim. Bu çeyrek litreyi yarım litreye dönüştüreceğim. Daha sonra bu yarım litreleri tam litreye dönüştürüp kaç tane kaç litre su alındığını bulacağım. Toplam su miktarından alınanları çıkardığım zaman geriye kalan su miktarını bulmuş olacağım. Şimdi on çeyrek litre kaç yarım litre yapar düşünelim. Arkadaşlar iki tane çeyrek litre yarım litre yapar. Peki on çeyrek litre kaç litre yapar? Tekrar ediyorum, bakın bir yarım litrenin içerisinde iki tane çeyrek litre vardır. Ya da iki tane çeyrek litre bir yarım litre yapar. O halde on tane çeyrek litre kaç yarım litre yapar bulmak için onu ikiye bölüyorum. Onu ikiye böldüğüm zaman onun içinde iki, beş defa var. Yani on tane çeyrek litre beş yarım litre yapar. Şimdi beş yarım litre. beş yarım litre de bu çeyrek litrelerden geldi. Hepsi kaç litre yaptı? Hepsi beş yarım litre. beş yarım litre daha. Hepsi on yarım litre yaptı.
on yarım litre kaç litreye eşittir arkadaşlar? Her iki yarım litre bir litreye eşit olduğuna göre onu ikiye böldüğüm zaman on tane yarım litrenin kaç litre edeceğini bulabilirim. onun içerisinde kaç tane iki yarım litre var? beş. Demek ki on tane yarım litre beş litre ediyormuş. üç litre de bir litrelik kaplardan alındı. Yani toplam bakın beş tane yarım litre. on tane çeyrek litre alındı. Bu on tane çeyrek litreyi biz yarım litre cinsinden ifade ettik. beş yarım litre dedik. Yarım litreleri topladık. on yarım litre etti. on yarım litreyi de litreye dönüştürdük. Yani çeyrek litrelik ve yarım litrelik kaplarla toplam alınan e, su miktarı beş litreymiş. bir litrelik kaplarla da üç litre alındı. Toplam alınan su miktarını hesaplayabiliriz şimdi. beş litre artı üç litre eşittir. Kaç litre alındı? beş, üç daha sekiz litre alındı. Peki kapta kaç litre su vardı? En başta baktığımızda yirmi litre su vardı. yirmi litrenin sekiz litresi alındıysa geriye kalanı bulmak için ne yapacağız? yirmiden sekizi çıkaracağız. yirmiden sekizi çıkardığımızda yirmi ile sekizin farkı on ikidir arkadaşlar. yirmiden sekiz çıktı, on iki. Demek ki kapta kaç litre su kalmıştır? on iki litre su kalmıştır arkadaşlar. Cevabımız on iki olacak. Evet, şu yarım litre ve çeyrek litrelerin tam olarak litreye dönüştürülememesi işi biraz karıştırdı. Ama başka çözüm yolları da deneyebilirsiniz. Zihinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. on üçüncü soru ile devam edelim. Farklı kaplardaki sekiz çeyrek litre, altı yarım litre ve altı litre zeytinyağı bir tenekeye boşaltılıyor. Bu tenekede kaç litre zeytinyağı olur? Bakın farklı kaplar dediğine göre sekiz tane çeyrek litre varmış kaplardan birin, e, çeyrek litreliklerde. sekiz tane çeyrek litre kaç litre yapar? Hepsini litre cinsinden ifade edelim. Şimdi biz şunu biliyoruz. dört tane çeyrek litre bir litreye eşit. dört tane çeyrek litre bir litreye eşit. iki tane yarım litre yine bir litreye eşit. sekiz tane çeyrek litre o zaman kaç litre eder? Bulmak için sekiz litrenin, sekiz çeyrek litrenin içerisindeki dört çeyrek litre sayısına bakacağız. Yani sekizi dörde böleceğiz. sekizi dörde böldüğümüz zaman iki çıkar. Demek, demek ki sekiz tane çeyrek litre iki litreye eşitmiş. altı da yarım litre varmış. altı yarım litre kaç litreye eşittir? Şimdi onu bulalım.
altı yarım litrenin içerisinde kaç tane iki yarım litre var? Çünkü her iki yarım litre bir litreye eşit. altının içerisindeki iki yarım litre sayısına bakacağız. altıyı ikiye böldüğümüzde de kaç yapar? altının içerisinde iki, üç yapar. Demek ki altı tane yarım litrede üç litre zeytinyağı eşitmiş. Şöyle özetleyecek olursak sekiz çeyrek litrelik zeytinyağı, sekiz tane çeyrek litre zeytinyağı iki litre zeytinyağına, altı tane yarım litre zeytinyağı üç litre zeytinyağına eşit. Bir de ne var? altı litre daha var. Bunlara bir de altı litreyi ilave ettiğimizde bunların hepsi bir tenekeye boşaltılıyormuş. sekiz tane çeyrek litre, altı tane yarım litre, bir de altı litre. Bunların hepsi bir tenekeye boşaltılıyor. Tenekede kaç litre zeytinyağı olur diye sorulmuş. Toplayalım. altı, üç daha dokuz, iki daha on bir. Tenekede on bir litre zeytinyağı olur arkadaşlar. Cevabımız on bir olacak. Zeytinyağı diye şöyle yazalım. on dördüncü soru ile devam edelim. on dördüncü soruda bir su deposundaki seksen litre suyun beşte üçü boşaltılıyor. Depoda kalan su kaç litredir diyor. Evet, beşte üçü boşaltılmış. Şöyle bir şekil çizerek kesirler üzerinde göstermeye çalışalım. Bu deponun tamamı olsun. Kaç eşit parçaya ayıracağız? beş eşit parçaya ayıralım şöyle. bir, iki, üç, dört ve beş eşit parçaya ayırdık. Bu depodaki su miktarı ne kadarmış? seksen litre. seksen litrenin birim kesir kadarını bulalım evvela. Yani bir beş eşit parçadan bir tanesi kaç litreye denk geliyor? Bulmak için ne yapacağız? sekseni beşe böleceğiz. Birim kesir kadarını bulmuş olacağız. sekizin içinde beş bir defa var. bir kere beş, beş. sekizden beş çıktı üç. üçün içinde beş yok. sıfırı aşağıya indirdik. otuz oldu. otuzun içinde beş. altı defa var. altı kere beş otuz. otuzdan otuz çıktı sıfır. Yani seksen litrenin beşte biri, yani birim kesir kadarı ne kadarmış? on altı litreymiş. Bakın her birine şöyle on altı litre yazayım. on altı, Her bir parça on altı litreye denk geliyor. Bu depodaki suyun ne kadar boşaltılmış? beşte üçü boşaltılmış. Değil mi? beşte üçü boşaltılmış. Boşaltılan kısmını şöyle gösterelim. Bakın beşte üçü. Şu ne oluyor? Şu beşte üçü boşaltılıyor. Bize neyi soruyor? Depoda kalan su kaç litredir? beşte beşin beşte üçü boşaltıldı ise geriye kalan kaçta kaçtır arkadaşlar? beşte ikidir. Öyle değil mi? beşte ikiyi soruyor yani bize. Birim kesir kadarı on altı litreydi. beşte ikisini bulmak için ne yapacağım o zaman? on altı ile ikiyi çarpacağım. iki kere altı on ikinin ikisi. iki kere altı on iki, on ikinin ikisi elde var. bir, iki kere bir, iki, bir de elde var üç. Demek ki kalan, depodaki kalan su miktarı ne kadarmış? otuz iki litreymiş. Bakın şu beşte üçü yani on altı, on altı daha otuz iki, on altı daha kırk sekiz. kırk sekiz litresi boşaltılmış. Geriye otuz iki litresi kalmış. Şöyle de yapabilirdik. beşte üçünü hesaplardık. Birim kesir kadarını bulduk ya on altı. on altı ile boşaltılan kısmını bulmak için on altı ile üçü çarpardık. kırk sekiz. Depodaki su miktarının tamamından yani seksenden kırk sekizi çıkararak da yine otuz iki litre diye bulabilirdik kalan su miktarını. on beşinci soru ile devam edelim. dört yarım litre su iki T L'dir. Bakın dört yarım litre su iki T L'dir. beş litre alırsak kaç lira öderiz? Burada şu ipucunu kullanalım. dört tane yarım litre arkadaşlar neye eşittir? Kaç litreye eşittir? Buradan yararlanarak, bu bilgiyi kullanarak bir litre suyun neye, e, kaç paraya eşit olduğunu ya da fiyatını bulalım. dört tane yarım litre her iki yarım litre bir litreye eşit olduğuna göre dört tane yarım litrenin içerisinde kaç tane yarım, e, iki yarım litre olduğunu bulmak için dördü ikiye bölerim. O da ne yapar? iki yapar. dört tane yarım litre iki litreye eşittir. iki litre suyun fiyatı da ne kadarmış? iki litre su da iki T L'ye eşitmiş. O zaman iki litre su iki T L ise bir litre suyun fiyatını bulmak için ne yaparım? ikiyi ikiye bölerim. ikiyi ikiye böldüğüm zaman sonuç kaç çıkar? bir. Demek ki bir litre su, bir litre su bir T L'ymiş. Yani suyun bir litresi bir T L. Ne kadar su almışız? beş litre. beş litre alırsak kaç lira öderiz diyor. beş litre alırsak beş tane bir lira öderiz. Çünkü bir litre su beş, bir lira. beş litre alırsak beş tane bir eşittir beş T L öderiz ya da beş lira öderiz diye buluruz. Cevabımız beş T L olacak.
on altıncı sorumuz. on dakikada kırk litre su akıtan bir musluk. Bakın on dakikada kırk litre su akıtan bir musluk iki yüz litrelik kabı kaç dakikada doldurur? Biz şimdi buradan yararlanarak e, bu iki yüz litrenin içerisinde kaç tane kırk litre olduğunu bulalım arkadaşlar. iki yüz litrenin içerisinde kaç tane kırk litre varsa o kadar on dakikada doldurur deriz. on dakikada kırk litre su akıtan bir musluk iki yüz litrelik bir kabı kırk litrenin içerisinde kaç tane iki yüz litrenin içerisinde kaç tane kırk litre varsa o kadar dakikada doldurur deriz. Şimdi şu bilgiyi kullan, kullanalım. Verilen bilgiyi kullanalım. İstenenle bakın verilen bilgi arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. iki yüz e, litrenin içerisinde kaç tane kırk litre olduğunu bulmak için iki yüzü kırka bölüyorum. Kolay bölme yapacağım. Karşılıklı olarak sıfırları götüreceğim. yirmi ve dört kaldı. yirmiyi dörde böldüğüm zaman beş. Demek ki iki yüz litrenin içerisinde, iki yüz litrelik bir kabın içerisinde kaç tane kırk litre varmış? beş tane. Her kırk litreyi on dakikada dolduruyorsa bu musluk ya da on dakikada kırk litre akıtıyorsa iki yüz litre için iki yüz litre için beş tane kırk litre akıtmalı. Yani beş tane on dakika sürede doldurur. beş tane on dakika e, kaç dakika yapar bulmak için de beş ile onu çarpıyorum. beş kere on eşittir elli dakikada doldurur bu musluk iki yüz litrelik bu kabı. beş yüz, özür dilerim, beş kere elli, elli yapacaktı arkadaşlar. Bir sıfır fazla attım. elli dakikada doldurur. Cevabımız elli dakika olacak. on yedinci soru ile devam edelim. Soru tam gözükmüyor. Şöyle birazcık alalım, büyütelim. Evet, on yedi. Kaplardaki suyun eşit olması için birinci kaptan ikinci kaba kaç litre su eklenmelidir? Birinci kapta on beş litre e, su varmış. İkinci kapta on bir litre su varmış. Eşit mi? Değil. Eşit olması için birinci kaptan ikinci kaba su koyduğumuzda, verdiğimizde birinci kaptaki su miktarı azalacak. İkinci kaptaki su miktarı artacak. Ne zamana kadar? Eşitlik sağlanana kadar. Şu halde e, bu iki kap arasında Kaç litre fark var? Birinde on beş litre, birinde on bir litre fark var ya. Bu iki kap arasında ne kadarlık fark var? Önce o farkı bir tespit edelim. on beş litre ile on bir litrenin farkı kaç litredir? Önce farkı bulalım. on beş ile on birin farkı dört litredir. Arada dört litrelik bir fark var. Şimdi eşit olması için her iki kapta da her ikisinde de, yani birinden aldığımızda ötekisine eklediğimizde aldığımızdan eksileceğini, eklediğimizin de miktarının artacağını düşünmeliyiz. Öyle eşit olacak. Şimdi aradaki fark dört litre ise ve bu iki kaba, iki kap arasında bu alışveriş yapılacaksa o zaman dördü ikiye böleceğim. dördü iki eşit parçaya ayıracağım. dördü ikiye böldüğümüzde, dördü ikiye böldüğümüzde dördün içinde iki, iki defa var. Demek ki fazla olandan az olana iki litre ilave olması lazım ya da eksik olan kabın iki litre eklenmesi gerekiyor. iki litre eklenmelidir. Deneyelim. Birinci kapta on beş litre su var ya. Birinci kaptan ikinci kaba iki litre alalım. on beşten iki litre aldık. Birinci kapta kaç litre su olur? on beşten iki çıktı. on üç litre su olur. Öyle değil mi? on üç. Şimdi birinci kaptan aldığımız bu iki litre suyu ikinci kaba ekleyeceğiz. İkinci kapta on bir litre su vardı. iki litreyi ilave ettiğimizde on bir, iki daha ne oldu? on üç litre, on bir, iki daha on üç litre oldu. Bakın gördüğünüz gibi her iki kaptaki su miktarı da birbirine eşit oldu. Nasıl sağladık bu eşitliği? Birinci kaptan ikinci kaba, yani fazla olandan eksik olana iki litre ekleyerek yaptık. Kaç litre su eklenmelidir diyor. iki litre ekleyerek yaptık. Cevabımız iki litre olacak. on sekizinci soru ile devam edelim. bir litre zeytinyağı on iki T L elli kuruştan alınıp on beş T L'ye satılıyor. dört litre zeytinyağının satışından kaç litre kar edilir? Şöyle baktığımızda on iki litre elli kuruştan alınıp on beş T L'ye satılıyorsa ne kadar kazanç elde edildiğini bir hesaplayalım. Yani ne kadar, kaç paraya satılıyor? on beş T L'ye satılıyor. on beş T L, on beş T L, şu tarafı da kuruş diyeyim. sıfır, sıfır, sıfır kuruş.
on beş T L'den alınıyor. Kaç kuruşa sat? Özür dilerim, on iki T L elli kuruştan alınıyor. on beş T L'ye satılıyor. Satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımızda aradaki fark bize karı yani kazancı verir. Ne kadara alıyordu? on iki T L. Aldığımız fiyattan fazla fiyata satıyorsak kar ediyoruzdur. Yani kazanç elde ediyoruzdur. on iki T L elli kuruşa aldı, on beş liraya sattı. Satış fiyatı ile alış fiyatı arasında ne kadar fark olduğunu bulalım. Yani ne kadar kazanç elde ediyor? bir litre zeytinyağından ne kadar kazanç elde ettiğini bulalım. bir litre zeytinyağından ne kadar kazanç elde ediyor bulacağız. Şimdi çıkaralım arkadaşlar. sıfır kuruştan elli kuruş çıkmaz. Ne yapacağız? T L'lerden bir T L alacağız. bir T L alınca burada on dört T L kaldı. bir T L yüz kuruştu. Kuruşlara bir T L verince yani yüz kuruş verdik. yüz kuruş oldu. yüz kuruştan elli kuruşu çıkardık. Kaç kuruş kaldı? elli kuruş. yüzden elli çıktı. elli kuruş. Şimdi geçelim T L'lere. on dört T L'den on iki T L çıktı. iki T L. Yani, yani arkadaşlar litre başı iki T L elli kuruş kar ediliyor. dört litre zeytinyağı diyor. dört litre zeytinyağından kaç litre kar elde edilir diye sormuş. Şöyle düşünecek olursak iki T L elli kuruş ile dördü çarpalım. bir litre zeytinyağından iki T L elli kuruş kazanç elde ediliyorsa dört litre zeytinyağından kaç litre kazanç elde edilir? dört ile iki T L elli kuruşu çarpalım. dört tane elli kuruş. Bakın dört kere sıfır, sıfır. dört kere beş, yirmi. Ne yaptı? iki yüz kuruş. iki yüz kuruş da neye eşittir arkadaşlar? iki yüz kuruş aynı zamanda iki T L'ye eşittir. Devam ediyorum. dört kere iki, sekiz T L. iki T L elli kuruşu bakın dört ile çarptım. elli kuruşu dört ile çarptım. iki yüz kuruş. O da iki T L yaptı. iki T L'yi dört ile çarptım. sekiz T L. sekiz T L. iki T L daha. Hepsi kaç para yapıyor? sekiz, iki daha. on T L kar elde eder. dört litre zeytinyağının satışından on T L kazanç elde edilir. Tekrar anlatayım isterseniz. Şimdi bir litre zeytinyağını on iki, on iki T L elli kuruşa alıyor. on beş T L'ye satıyor. Satış fiyatı ile alış fiyatı arasındaki farkı buldum.
Kaç lira fark varmış? iki T L elli kuruş. Satış fiyatı ile alış fiyatı arasındaki bu fark bize karı söyler. Yani bir litreden iki T L elli kuruş kazanılıyor. dört litreden ne kadar kazanç elde edilir, ne kadar kar elde edilir diye sormuş. dört ile iki T L elli kuruşu çarptım. Ee, dört tane elli kuruş iki yüz kuruş yani iki T L. dört tane iki T L de sekiz T L. Hepsini topladığım zaman on T L kar edilir diye bulduk. Devam ediyorum on dokuzuncu soru ile. Bir aile günde beş litre içme suyu tüketiyor. Bu aile iki haftada kaç litre içme suyu tüketir? Arkadaşlar bir gün, bir günde beş litre içme suyu tüketiyorlarmış. Bize iki haftada kaç litre içme suyu tükettikleri soruluyor. Bir hafta kaç gün? Şuraya yazalım not diye. Bir haftanın biz yedi gün olduğunu öğrenmiştik. Bir hafta yedi gün. İki haftada kaç litre su tükettikleri soruluyor. Bir hafta yedi günse iki hafta iki tane yedi gün. iki kere yedi on dört gün yani. Bize kısacası on dört günde kaç litre su tüketirler diye soruyor. Bu aile bir günde beş litre su, e, su tüketiyor mu? Evet. Bir günde beş litre su tüketiyor. on dört günde yani iki haftada kaç litre su tüketir bulmak için on dört ile beşi çarpacağız. beş kere dört yirminin sıfırı elde var iki. beş kere bir beş, iki de elde var yedi. Yani yetmiş litre içme suyu tüketir bu aile iki haftada diye buluruz. yirminci ve son sorumuz. Yarım litre kolonya on dört T L'dir. iki litre kolonyanın fiyatı kaç lira eder? İki farklı yolla çözmek istiyorum. Öncelikle bize hangi bilgiyi vermiş? Bakın soruda bize verilen bilgiyi istenen bilgiye uydurarak kullanabilmeliyiz. Bizden ne istiyor? iki litre kolonyanın fiyatı soruluyor. Hangi bilgi verilmiş? Yarım litre kolonyanın fiyatı verilmiş. Şöyle düşüneceğim. iki litrenin içerisinde kaç tane yarım litre var? Önce onu bulayım. Arkadaşlar biz bir litrenin, bir litrenin iki tane yarım litre olduğunu biliyoruz. bir litre, iki yarım litre. O zaman iki litrenin içerisinde kaç tane yarım litre var? iki tane iki yarım litre var. iki kere iki, dört yarım litre. Yani iki litrenin içerisinde dört tane yarım litre var.
Bize işte bunu soruyor. iki litre kolonyanın fiyatını soruyor. Yani iki litre kolonya demek dört tane yarım litre kolonya demek. Yarım litre kolonyanın fiyatını zaten söylemiş on dört T L. dört tane yarım litre ne kadar o zaman? Her bir tane yarım litre on dört T L ise dört tane yarım litre on dört tane dört T L'dir. on dört ile dördü çarparak bulabiliriz. dört kere dört on altının altısı elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde var elli altı T L'dir. Ee, dört tane yarım litrenin fiyatı. dört tane yarım litre kolonyanın fiyatı. Yani iki litre yarım, iki litre kolonyanın fiyatı da denilebilir. Öbür yolda şu. Şimdi bize hangi bilgiyi vermiş? Kolonyanın yarım litresinin fiyatı verilmiş. Yarım litre kolonyanın fiyatı, bakın yine bütün çizdim. Bütünün yarısının fiyatı belli, on dört lira. Yarısı on dört liraysa öbür yarısı da on dört lira. Bu ne arkadaşlar? Bu benim bütünüm. Bu benim bütünüm. bir litre kolonyanın fiyatı. bir litre kolonyanın fiyatı ne kadarmış? iki tane on dört. iki tane on dört kaç T L yapar? on dört lira. Şöyle hesaplayalım. dört kere iki, dört kere iki sekiz, iki kere bir iki. Yani bir litre kolonya yirmi sekiz T L'ymiş. Bizden ne istiyor? iki litre kolonyanın fiyatını soruyor. bir litre kolonya yirmi sekiz liraysa iki litre kolonyanın fiyatını bulmak için yirmi sekiz ile ikiyi çarparız. Yapalım. iki kere sekiz on altının altısı elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde var beş. Yani iki litre kolonya bakın yine elli altı T L olarak bulundu. Şu bulduğumuz yirmi sekiz bir litre kolonyanın fiyatıydı. on dört de yarım litrenin yarım, yarım litre kolonyanın fiyatı. İki farklı yolla sorumuzu çözdük. Böylelikle konu değerlendirme problemlerimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olmuştur. Sağlıcakla kalın.